Kimdir bu Türkler? İçeride ve dışarıda Türk'e düşmanlık besleyen alçaklar iyi dinlesin. Türk'e yanmayan, Türk'ün derdine melham olmayan, mazi nedir, ati nedir, yer nedir, gök nedir, ecdat nedir hiç işi olmayan şerefsizler. Sizlerden kına geldi artık. Hiç şüpheniz olmasın, bu kavga kıblesini 1 dolara satanlarla ciheti şaşmaz bayrağı inmez, üç laf etse biri vatan olanların kavgasıdır. Bu ülkenin asi olup dağlarında gezen eşkıyası bile bir zamanlar vatanperverdi. Bakınız dostlar, yeryüzünde taşa tapmamış tek millet Türklerdir. Ve bazen elleriyle hamurdan putlar yapan, acıkınca tanrısını yiyen biz Türkler değildik. Erkek çocuklarına bakamadığı için ıssız çöllerde, derin eşilmiş kuyulara çocuklarını atarak ölüme terk eden de biz Türkler değildik. Kız çocuklarını insan yurduna koymayarak diri diri topraklara atıp gömen, ölüme terk eden de bizler değildik. Doğrudur. Hüseyin Nihal Atsız'ın ifadesiyle Atatürk ortaya Türklük dehşeti saçmıştır. Binlerce yıl sonra milletinin adının Türk olduğunu ifa ve ifşa eden de Atatürk'ün ta kendisiydi. Atatürk demek, Türklük demektir. Türk önce aya baktı, Tanrım budur dedi. Kut alamayınca zavallı aydan güneşe baktı ve dedi ki herhalde Tanrım budur. Fakat güneş doğuyor ve batıyordu. Üstelik bazen yakıyor, yıkıyordu ki zira kendine hayrı yoktu. Sonra Türk, ey Tengrim dedi, Türk'e kut ver. Dağlarından ovasına akan dereye bile mahrem el sürmedi kirlenir diye. Kadınını kara peçeler içine sokmadı. Aksine önce kendine yar, vatan gibi diyar yaptı. İhtiyarlayınca kadınını nine yaptı, baş köşeye oturtup nasihatını aldı. Türk budur. Taşa tarihini binlerce yıl öncesine kazıyarak ey Türk diye seslenen atam Kültiken'e, ona boy veren soyum Bilge Kağan'a kulak vermek istiyorum. Ben Türk'üm, Türk kalmak istiyorum. Kaldı ki beşeri olan insan dinini bile değiştirebilirken soyunu değiştirmek imkanı zerre yoktur.
Türk, Atatürk'ün ifadesiyle şekil bulan bir kasırga, bir tufan, bir yıldırımdır. Türk, 21 yaşında atını denize süren Sultan Fatih'tir. Türk, bedevi çöllerini yalın ayakla ordusuna moral olsun diye yürüyen Yavuz'dur. Türk, beyaz kefenini giyerek namaza duran, ordusundan dört kat melanet bir orduyu alt eden Alparslan'ın ta kendisidir. Türk, Çanakkale Dereli 51. Alay eteklerinde savaşan Seyit Onbaşı'dır. Velhasıl keza uzatmak, çoğaltmak pekçe mümkün bu misalleri. Millet olmasını beceremeyenler tarih sahnesinden yok olmaya mahkumdur. Biz Türkler binlerce yıllık büyük bir medeniyetin çocuklarıyız. Türkçe kal, Türk kal arz ederiz.